DC. Gel Erlik abim buyur. Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor abi, hoş geldin.
Net mi?
Bir sorayım. Net mi şu an chat?
İyi yayınlar Burak.
İyi yayınlar Erlik abicim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Demin Burhi ile konuştum.
Hı hı.
Kendisi açıklamasını da yaptı. Onu da okudunuz büyük ihtimalle yayında.
Evet.
Ben bütün yayını izlemedim.
Evet.
Senin şu an izlediğin klibi falan da izlemedim.
Hı hı.
Bir iki konu var. Bence söylenmesi gereken. Hani bu işin artık bir Twitter esprisinden, edit paylaşıp da o çok sevindik girmesine esprisinden çıktığında sanırım hepimiz artık hemfikiriz.
Buyur.
Hani geyiğinizi yaptınız, dalganızı geçtiniz, anladık. Siz marjinalsiniz, anladık. Sevmiyorsunuz, anladık. Artistliğini de yaptınız. Anladık, size sövdü, anladık. Mallıklar yaptı, anladık. Antipatik buluyorsunuz. Anladık, tamam. Anladık. Ama şu anda bir insan sizin de canlı yayınlarda, bütün yayıncıların da, buna gazeteciler de dahil, buna Fatih Altaylı, Cüneyt Özdemir de dahil bu arada, kesit alınsa bu şekilde linç edilebileceği, bütün yayıncıların da linç edilebileceği bir suç olmayan olaydan ötürü içeride. İçeride yatıyor şu anda.
Evet.
Ve ters kelepçeyle alınıyor. Ters kelepçeyle alınıyor. Fakat kendini Stanley Kubrick sandığı için bazı abilerimiz beğenmediği için, herhalde kompozisyonu, sinematografiyi beğenmediği için tekrardan yürüttürüyor. Yani böyle bir yerdeyiz. Bunu da görmezden geldiniz. Çünkü hani Twitter'da belki şakanızı falan, esprinizi yapıyorsunuz. Üstüne üstlük sizin de düşebileceğiniz bir durum bu arada. Bütün yayıncıların da düşebileceği bir durum. Bu duruma düştükten sonra gerçekten suç işlemiş, gerçekten pedofili söylemlerde bulunmuş bir şahısla aynı haberde geçiriliyorsunuz. İtibar suikastı yapılıyor. Hapse atılıyorsunuz. Yetmedi, hakaretlere uğruyorsunuz. Sizden değil bu arada, Twitter'dan değil. Orası bir fanus. Normal kitleden bahsediyorum. Çünkü A Haber, Halk TV vesaire halen daha Sözcü TV ısrarla yanlış haber geçiyor bilerek.
Evet.
Biz daha davanın sonucunu öğrenemeden Hurma, Misfak, bilimum İslamcı sayfalardan tutuklandığını öğreniyoruz. Böyle bir adalet sistemi var ülkemizde. Oradan öğreniyoruz yani. Gerçi bundan 20 sene önce de STV'den öğreniyorduk. Artık Misfak'tan, Hurma'dan falan öğreniyoruz. Sağ olsunlar, bizi habersiz bırakmıyorlar bu konuda. Böyle bir durumdayız ve bu işin artık esprisinin kaçtığını düşünüyorum. Herhalde herkesten fikir bu konuda. Üstüne üstlük tüm bunlar yetmemiş gibi hırsımızı alamadık. Çünkü ne yaptı? Yayında işte küfür etmiş, mallık yapmış. Hırsımızı alamadık yani, daha da öldürülmesi gerekiyor. Yetmedi.
Bir de şimdi çocuğunu alalım diye bir çalışma yapan bir güruh, bir avuç orospu evladı var. Ve bunun sonucunda da Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı devreye giriyor.
Evet.
Aynı Ahmet, devreye girdikleri aynı Ahmet, Antalya'da boğazı kesilen bir tarikat yurdu öğrencisi için devreye girdiğinde hiçbir şekilde işlem yapmamış, hiçbir şekilde merdiven altı tarikat yurduna karşı bir faaliyette bulunmamıştı. Ama ne hikmetse, çok hassaslar herhalde, kendisi yapmadığı bir şeyden dolayı, işlemediği bir suçtan dolayı içeri alındığında derhal ivedilikle evini teftişe, incelemeye geliyorlar ve artık içeride olan bir kişi üstüne üstlük bir de çocuğu hedef alınıyor. Bakın, hasımlığın bile sizin bir insanla kavga ettiğiniz sürece bile bir sınırı vardır. Mesela çocuğuna erişmezsiniz bir insanın. Onunla uğraşmazsınız. Anladınız mı? Yani bu sınır aşıldığında sizin çok büyük bir desteğinize kimsenin ihtiyacı yok o noktada. Hani Twitter'daki şeyden bahsediyorum. Ben sevmiyorum, iyi olmuş, <chuckles> falan böyle hani tweetler atan, editler paylaşan, espriler, şakacıklar falan yapan arkadaşlardan bahsediyorum. Dava edilseydi, ifade falan verseydi dalga geçerdiniz. Problem değil. İfade vermeye gitti, oh görürsün falan dersiniz. Şu anda o nokta aşıldı. Adam içeride arkadaşlar. Adam içeride. Ve bir insanın bir yaşındaki çocuğu hedef alınıyor şu anda. Yani siz bu işin ciddiyetinin farkında mısınız? Yetmediği gibi tüm bunlara ek olarak yarın öbür gün bu iş sizin için bir sınav olacak. Çünkü geriye döndüğünüzde bir insan sevmediği kişi için bile adaleti savunduğunda ancak hakikaten adaleti savunmuş olur. Aksi takdirde benim gücüm kime yetiyorsa arkadaş bana da yapıldı, diğerlerine de yapılsın denir. Burada da işte Ahmet zamanında şöyle demişti, Jahrein böyle demişti dedi. Evet, defaatle de biz kendisine bunu söyledik. Defaatle de tartışma da oldu aramızda. Burak da biliyor, hatırlıyor. Kimse bunu çok iyi yaptı demiyor. Anladınız mı? Ama siz de bunu baz alıyorsanız, o da yapmıştı ben de yapayım diyorsanız o zaman kusura bakmayın. Ettiğiniz küfürlerden hiçbir farkınız yok. Madem o böyle bir insan, madem çok kötü bir insan, madem Allah belasını versin. Siz de öyle bir insansınız o zaman. O zaman hemfikir olalım. Bunu söyleyin. Ha öyleyseniz de eğer Ahmet'e diyecek bir şeyiniz yok. Çünkü siz de aynı durumdasınız bu durumda. Verdiğiniz sınavın farkında olun. Başka bir şey demiyorum. Haricinde Burhi dönsün. Diğer arkadaşlarla da bir konuşalım. Diyecek başka şeylerim de var. Bu sadece sosyal medyadaki dostlarımız için, her şeye espri yaptığınız için. Bu Ahmet'le bitecek bir şey değil. Onu ben size söyleyeyim. Bu şey de değil bu arada. Hani herkese sıra geldi, sıra yarın size gelir muhabbeti de değil. Ben o muhabbeti yapmıyorum size. Bireysel olarak bir kişi bile olsa, yarın öbür gün hiç kimseye bir şey olmayacak dense bile ben yine bunu savunurdum. Anladınız mı? Kimse sizden merhamet beklemiyor. Bunun altını çizeyim. Kimse sizden merhamet, destek falan beklemiyor. Ama yarın öbür gün geriye döndüğünüzde siz de diyeceksiniz ben acaba ne yaptım?
Burada bir çocuktan bahsediyoruz. Yayınlarda gördüğünüz, sinir olduğunuz tipten değil. Ben de biliyorum diye taklidini yapmasını. Ben de dalgamı geçiyorum. Ben de Ahmet'e laf sokuyorum zaman zaman. Ama bu artık o değil. Adam içeride şu anda. İçeride. Ve ne kadar kalacağı belli değil. Bir savcı atanıyor. Sonucun ne olacağı belli değil. Emniyet desen artık TikTok'a klip mi çekiyor, ne yapıyor belli değil. Hani bunları göremiyorsanız eğer, üstüne üstlük şeyden bahsetmiyorum bile. Bu kesitleri ortaya süren gruptan, işte suç çetesinden bahsetmiyorum bile. Bunlara destek veren yurt dışındaki çoğu terör iktisatlı insanlardan bahsetmiyorum bile. O zaten Allah'ın emri. Bunlardan bahsetmiyorum bile. Ha diyorsanız ki eğer ben mayın eşeği olmaya okeyim. Ben mayın eşekliğini severek yapıyorum. Buyurun yapın. Çünkü tepki verecek, bir kişi bile olsa tepki verecek insanlar var. Ahmet değil arkadaşım, değil tanıdığım, hatta değil yabancı hasmım bile olsa ben çıkıp bir insanın çocuğu hedef alındığında konuşurum, adaleti savunurum. Anladınız mı? Ha şunu da söyleyeyim. İşte Ahmet ters kelepçeyle başı eğilerek alındı. Bence olması gereken bu. Dilan Polat gibi insanların başı dik çıktığı yerde Ahmet gibilerinin de elbette madem her şey ters, başı eğik ve ters kelepçe halinde içeri girmesi gerekir. Madem Türkiye'de her şey tersten işliyor, adalet duygumuz tersten işliyor, elbette böyle olması gerekir. Bunun sonucu bu olurdu çünkü. Eminim ki Ahmet de burada olsaydı aynı benim söylediğimi söyleyecekti. Başka da bir şey demiyorum. Akşam üzeri görüşürüz inşallah. Burak'cığım sana da iyi yayınlar diliyorum.
Ne yapacaksın akşamüstü?
Burhilerle bir konuşacağım. Birkaç mesele var.
Hmm.
Burhi de çok yoruldu. Bugün konuştum. Tekrar uzun uzun bir görüşeceğim onlarla. Duruma göre hareket edeceğiz.
Tamam eyvallah abi, sağ ol. Ağzına sağlık.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. <clears throat> Moralinizi bozmayın. Biliyorum çok seveniniz var. Hatta belki sevmeyeniniz de var. Çünkü Burak'ın şeyi burası, yayın şeyi. Herkes Jago fanı değildir burada. Mutlak sevmeyeni vardır. Ama bu şu anda problem bu değil. Yani bu aramızda yaptığımız geyik muhabbetler değil. Ben o yayıncıyı sevmiyorum muhabbeti değil. Ya bir noktada çocuk hedef alınmaya başladığında bu artık adaletle açıklanabilecek bir şey değil. Pedofili bir manyakla, insel bir manyakla aynı şekilde haber yapıldığınızda bu Twitter'dan çıkmış bir şey. Bunu kahvedeki dayı, işte markette alışveriş yaptığın kasiyer, ev sahibin kira, herkes bunu görüyor. O şekilde biliyor seni. İleriye dönük de nasıl bir tahribat bıraktığını düşünebiliyor musunuz? Ama küfür ediyor, ama mallık, ama hedef gösteriyor. Abi yani pedofil değil. Bana bile şey yazmışlar. Kendi kızı hakkında böyle konuşan birini nasıl savunursun? Yani öyle bir düzenli bir şekilde sistematik bir çalışma var ki. Bakıyorsun A Haber bunu yapıyor, Takvim yapıyor, Yeni Şafak yapıyor. Diğer taraftan Halk TV ve Sözcü yapıyor.
Kimse sizden şey de beklemiyor bu arada. Destek verin de demiyor. Bak altını çiziyorum. Haberi düzgün verin ya. Hani iktidar böyle bir saçmalık yaptı. İletişim Başkanlığı böyle bir saçma haber girdi. Aynıymış gibi göstermeye çalışıyor. Niye şu anda Narin'i konuşuyoruz? Türkiye Narin'i konuşuyor. Herkes hassas. Tamam herkes hassasken bakın biz o kadar hassasız ki. Biz o kadar hassasız ki işte sosyal medyada böyle yapanları hiç şey bırakmıyoruz, alan bırakmıyoruz, hadlerini bildiriyoruz diye bir şov var burada. Ben bu şova alkış tutmam. Hasmım dahi olsa böyle bir saçma şova alkış tutmam. Tekrar altını çiziyorum. Bu adam başka birisinin çocuğu merdiven altı tarikat yurtlarında boğazı kesildi diye gitti orada eylem yaptı. Bunlarla uğraştı. Ben buna şahidim. 50 bin tane mallığı olsa da Ahmet'in 50 bin tane mallığı olsa da böyle bir şey hak edecek hiçbir mallığı yok. Bunu benden iyi siz biliyorsunuz. Bunu benden iyi siz biliyorsunuz. Tamam. Hadi Burak'cığım görüşürüz inşallah.
Tamamdır. Ağzına sağlık abi. Görüşürüz. Eyvallah.
Görüşürüz.